Şimdi gençler, demokrasiden yana mısınız? Adaletten yana mısınız? Haktan yana mısınız? Hukuktan yana mısınız? Kul hakkını savunanlardan yana mısınız? O zaman sizden bir söz istiyorum. Sandığa gideceksiniz, demokrasiden yana, haktan yana, hukuktan yana oy kullanacaksınız. Söz mü? Söz mü? Arkadakiler duymadı galiba. Söz mü? Benim de size sözüm var. Başınızı asla öne eğdirmeyeceğim. Sizin hayalleriniz neyse tamamını gerçekleştireceğim. Gençler, büyük sıkıntı çektiğinizi biliyorum. Annelerin, babaların evlatlarını hangi zor koşullarda okula gönderdiklerini biliyorum. Üniversiteden mezun oluyorsunuz, işsizsiniz, aylardır, yıllardır iş bulamıyorsunuz. Ben bunu da gayet iyi biliyorum. İşsizlik bütün kötülüklerin anasıdır. Bunu da gayet iyi biliyorum. Sınava giriyorsunuz, sınavı kazanıyorsunuz. Mülakatta hakkınız yeniyor. Ben bunun da farkındayım. Bütün bunları çözeceğiz. Bütün bunları el birliğiyle çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Göreceksiniz. KPSS'ye gireceksiniz. Mülakatı bitireceğim. Kim kazandıysa hemen işbaşı yapacak. Dolayısıyla kul hakkını kimseye yedirmeyeceğim. Sizin hakkınızı kimseye yedirmeyeceğim. Bundan emin olmanızı isterim.